Derinkuyu isminin e, nereden geldiğini bize gösteriyor. seksen üç metre derinliğinde bir kuyumuz var burada gördüğünüz üzere. İlk kazılan ilk giriş kısmı burasıdır. E, insanlar dışarıda yaşıyor. Erzaklarını yer altına depolamak için yer altına kazmak ihtiyacı geliyor. Buradan kazıyorlar on beş metre burayı. İpleri aldılar, indiler aşağıya. Odaları kazıyorlar. Kazdıkları odalardan çıkan toprağı küplere koyuyorlar. Küplerden buradan çekiyor. Bir, çalışırken aşağıda insanlar oksijeni veriyor insanlara burası hava bacası. İki, kazdıkları toprağı buradan çekiyorlar. Asansör gibi kullanmışlar. Üç, kazma işlemi bittikten sonra odalar şekilleniyor. Dışarı çıkıyor insanlar. Bunun içerisine suyla dolduruyorlar. Kuyu olarak kullanıyorlar. Üç farklı amacı vardır bunun. Ardından farklı medeniyetler geldikçe dedim ya hepsi bir kat, iki kat, üç kat, nüfus sayısı artınca, ihtiyaçlar değiştiğince ne olacak? Genişletecek ve derinleştirecekler burayı. En son şeklini Rum Ortodokslar vermiş. dört bin yıl öncesinde başlıyor. bin üç yüz yıl öncesi yani yedinci yüzyıl şurada iki bin yedi yüz yıl sonra şekilleniyor tamamıyla burası. Sadece savaş sırasında içeri kaçıyorlar insanlar. Aksi takdirde normal hayat.